Polis memuru Ahmet, bir gün eve geldiğinde kızının kaçırıldığını öğrenir. Bu haberle sarsılan Ahmet, kızını kurtarmak için hemen harekete geçer. İlk olarak kaçıranların kim olduğunu ve nedenini öğrenmek için eski bağlantılarını kullanır. İz sürme yetenekleri ve polislik tecrübesi sayesinde kızının izini İstanbul'un karanlık sokaklarında bulur. Ahmet her adımda tehlikelerle karşılaşır, silahlı çatışmalar, yüksek tempolu kovalamacalar ve zekice planlanmış tuzaklar. Ancak kızına olan sevgisi ve kararlılığı onu durdurulamaz kılar. Ahmet, kaçıranların saklandığı yere ulaştığında büyük bir çatışma başlar. Ahmet, hem fiziksel hem de zihinsel olarak sınırlarını zorlayarak kızını kurtarmak için her şeyi göze alır. Sonunda kızını sağ salim kurtarır ve kaçıranları adalete teslim eder. Bu macera, Ahmet'in sadece bir polis memuru değil, aynı zamanda fedakar bir baba olduğunu da gösterir. Kızını kucakladığında, yaşadığı tüm zorlukların ve tehlikelerin buna değdiğini anlar. Bu olay, Ahmet ve kızı için unutulmaz bir anı olarak kalır.